Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir videodan herkese selamlar. Burası BiZiM SiTE. Biraz siteyi göstermek istedim size. Açan çiçekleri şunlar. Burası bizim basketbol sahası, sosyal alan. Bunlar çiçeklerimiz. Şöyle göstereyim size. Gayet güzel. Şöyle. Rengarenk. Şurası park, oyun alanı. Şurası diğer bölüm. Burası Beykoz. Şuradan denizi görebilirsiniz. Şu karşısı Levent. Evet. Yaz geliyor ama pek de yaz geldi gibi bir durum yok. Mayıs ayındayız. Hava buz gibi. Montla geziyoruz. Şurası sitenin parkı. Genellikle çocukların yoğunlukla olduğu yer ama hava soğuk diye kimse yok. Ne yapıyorsun Eymen orada?
Yanımıza araba da almadık. Araba.
Ne arabası?
Ve araba almadık yanımıza.
Ne yapacaksın ki?
Unuttuk ara.
Arabayı ne yapacaksın?
Onu süreceğim ve unuttuk arabayı.
Nerede süreceksin?
He?
Nerede süreceksin?
Şurada.
Şurada.
Evet, burada süreceğim. Ve annem burada süreceğim.
Burası da bir çardak.
Nerede araba?
Arkadaşlar burada yazın kahvaltı, çay, sohbet. Bunun gibi aşağı bölümde de var. Şuradan göstereyim. Şurada da insanlar çay kahve içiyorlar. Şurası. Şunun şu arka alt kısmında da havuz var. Havuz sezonu daha açılmadı. Normalde Mayıs'ta açılırdı ama havalardan dolayı herhalde açılmadı. Muhtemelen Haziran'ın ilk haftası açılmış olur. Orayı da gösteririm size. Eymen ne yapıyorsun? Şşt, ne yapıyorsun? Eymen. El salla. Kameraya el salla Eymen. Eymen. Bak bakayım bana. Eymen beni duymuyor.
Ne yapıyorsun? Yeri mi temizliyorsun sen?
Evet.
Ama ellerin hep pislendi.
Temizle abi.
Bak. Skuterın nerede? Nerede skuterın?
Burada bak.
Hadi bin. Bin görelim bakalım nasıl biniyorsun. Hadi bin.
Bak. Onu bir bilelim. Bakalım.
Buna binemezsin. Bak bunu kilitlemişler. Burada kilitliyorlar bisikletlerini.
Neden? Ha?
Sanki çalacaklar.
Ha?
Hadi bin bakalım. Bugün günlerden cumartesi. Eymen'le biraz parka çıkalım dedik. Çıkmışken de size video çekelim dedim. Ne oldu? Düşüyordun değil mi? Biraz yavaş kullan istersen.
Aşağı gidelim. Aşağı gidelim mi baba? Aşağı gidelim. Bakın iyi ve aşağı.
Aşağı gitmeyelim, gel.
Ya aşağı dedi.
Yok, ben gelmeyeceğim. Ben burada duracağım. Arabalar geliyor çünkü.
Ha?
Arabalar geliyor, ben burada duracağım.
Elini tutun. Elini.
Hayır hayır, ben gelmiyorum. Gel buraya. Gelmiyorum, gel. Hadi gel. Bugün videomuz biraz Eymen'le oldu. Nereye? Tek başına gidersen kaybolursun. Ben gelmiyorum. Bay bay. Gel. Şurada sitenin giriş kapılarından biri. Şurada da var. Şurada da var. Her yerden giriyorsun. Şurası basketbol sahası. Çocuklar burada futbolla oynuyorlar.
Ha? Birisi.
Şurası sosyal alan. Çay, kahve, içecek, kitap okuma. Şurası TV.
Aşağıda kimse var.
Şurası bizim market. Biraz siteden bahsettim sizlere. Gördüğünüz gibi bizim Bahri abi ağaçlar temizliyor. Yavaş Eymen, yavaş, önüne bak.
Bak bu abi ne yapıyor?
Çiçekleri temizliyor, gel. Şurası marketimiz. Gelmişken size havuzu da göstereyim. Sonra da videoyu bitiririz. Burada bizim havuz. Temiz. Temizliyorlar açılış için. Kolay gelsin.
Burada da bizim alt bölüm. Çocuklar oynuyor. Bir sonraki videoda da daha üst kısımları, sitenin üst taraflarını çekerim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın şimdilik. Hoşça kalın. Beğeni ve takip unutmayın lütfen. Teşekkür ederim. Bay bay.